Geldiniz.
Hoş bulduk.
Demirkıran Arsa Ofisi'ne geldiniz, yer aldınız. Kendinizi tanıtabilir misiniz?
Evet, ben Uşaklıyım. Şeyde Kıraç'ta oturuyorum. Demirkıran Arsa Ofisi'ne geldim, yerini gördüm, çok beğendim. İnşallah muvaffak oluruz her iki tarafta da. Yani teşekkür ederiz.
Buradan müşterimize söylemek istediğiniz bir şeyler var mı?
İnşallah güvenle gelebilirler.
Tamam, teşekkür ederim. Tapunuzu teslim edeyim böyle.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun.
Hayırlı uğurlu olsun.
Sağ olun, teşekkür ederim.
Ama yüzüne baka baka gelin, gelin, gelin. Gözümde nur kalmadı ama, gözümde nur kalmadı ama. Bir ileri bir geri, yavaş yavaş gel beri. Gel.
Hoş geldiniz. Biraz kendinizden bahseder misiniz?
Resmi Yıldırım Elazığ. Silivri'den yer aldım. Memnunum yatırım için. Müşteri gelsin alsınlar, zarar etmezler.
Tamam, tekrardan hayırlı olsun.
Sadece sağ ol.
Ben tapunuzu teslim edeyim.
Ördek sen göle gel, gelin, gelin, gelin. Şahini sen kola gel ama, Şahini sen kola gel ama. Hakikatli yar isen.
Zülfikar Bey hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Bugün tapunuzu aldınız.
Evet.
Kendinizden bize biraz bahseder misiniz?
Ben Zülfikar Yılmaz, Diyarbakırlı aslıyım ve İstanbul Güngören'de oturuyorum. Bir tapu aldım, bir tane tapu da verdim. Allah milletimize, memleketimize, vatanımıza hayırlı eylesin. Allah size de kolaylıklar versin. Allah hayırlı kazançlar nasip eylesin.
Amin.
Allah sıhhat, sağlık, afiyet versin.
Bizim müşterilerimize tavsiye ediyor musunuz?
Tabii arsa karlı bir şeydir. Tabii paraları hani patronun dediği gibi dolara değil arsaya yatır.
Ördek göllerde olur gelin, gelin, gelin.
Hasan Bey hoş geldiniz.
Teşekkür ederim.
Demirkıran Arsa Ofisi'nden yer aldınız. Tapunuzu da aldınız. Hayırlı uğurlu olsun.
Teşekkür ederim.
Kendinizden bize biraz bahseder misiniz?
İsmim Hasan Demir. Demirkıran Arsa Ofisi'ni tercih ettim. Bütün reklamların olsun, çevrenin tercihi üzerine ben de tercih ettim. İnşallah Allah utandırmaya. Biz güveniyoruz. İnşallah bütün millet de güvenir. Hayırlı olsun.
Bizim müşterilerimize önerir misiniz peki?
Elbette ki öneririm. Şu andaki bütün karşılamalardan, uğurlamalardan, her şeyden memnunuz. Teşekkür ederiz.
Biz teşekkür ederiz.
Koy kadehe ver beri. Ölüyorum, yanıyorum, yandırma gelin beni. Ölüyorum, yanıyorum, yandırma gelin beni. Bir ileri bir geri, yavaş yavaş gel beri. Gerdandan akan teri, koy kadehe ver beri. Ölüyorum, yanıyorum, yandırma gelin beni. Ölüyorum, yanıyorum, yandırma gelin beni.